Yeniden bugün sizlerle birlikte Minecraft'a devam edeceğiz. En son evimiz böyle <laughs> kalmıştı. Açalım bir şey. Bir dakika. Hemen devam edelim evimize arkadaşlar. Ne ara 50'den bu kadar düştü lan? Yuh. Bu kadar hızlı nasıl düşüyor lan? Kazmam nerede? Heh, buradaymış ya. Şimdi bunları bir onunla çevirelim. 32, 32. Şimdi tam. Arkadaşlar ilk önce bir katlı yapalım. Sonra geliştiririz zaten. Geliştirmesine de. Yok. Hem perde kullanmayalım. Perdeyi burada kullanabiliriz sadece o zaman. Bu niye burada? <coughs> Tamamdır. Sonrasında evi kırıp şekillendirerek ikinci katımızı da yaparız. Ya ne yapıyorum benim evimde? Şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Ya. Şöyle, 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 şöyle. Hayır, perde gidiyor. <gasps> Ya perde hiç kullanmayayım o zaman ben.
Şu perdeyi de alalım. Şimdi eşyalarımızı bir yanımıza alalım. Ya oğlum benim evime girmeyi bırakın be. Şimdi ne yapabiliriz? Meşaleler alalım şöyle. Aa, mobilyalarımızı da kullanacağız. Çok güzel olacak evimiz. Umarım yani. Evi ışıklandırdık. Aa, acıkmışım. Tamam. Şunlardan alalım mesela. Bunlar tak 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 tak. Bakın. Ondan sonra cığına şunları alalım. Bunu alalım. Bunu buraya. Şimdi burası olsun. Burada olsun yatağımız. Masamız şu şekilde olsun. Şöyle olsun. Böyle olsun. Bu böyle olsun. Bakın <laughs> bunu zaten bu mobilya modundan daha iyi bir mobilya modu vardı. Onlar çok fazla. Onu yapılabilir mi? O yapılabilir mi? Doğru düzgün bilmiyorum. Çok eğlenceli. Şalteri başka şeylerde kullanacağım ama. Zaten kapı kolayca açılıyor. <coughs> Evet. Odunumuz hiç kalmadı bildiğin. Ağaçlarımız! Büyümüş bir tanesi. Ağaçlarımızı şimdi hatırladım. Bu arada arkadaşlar zırhlarımız şöyle, yani daha tam zırh bulamadık. Bir de arkamda bir pelerin var. Şuradan. Bak. Şimdi onun tamamını tamamlamak için ilk önce şu ağacımızı bir kıralım.
Arkadaşlar bu oyunun bu modun kendisinde şey de var. Lamba da var. Lambayı sonrasında yaparız. Bak birden fazla fidan düşürme ihtimali de var. Aa, elma düştü çok güzel. Şimdi biz bunu önceden ekelim. Birden fazla da fidan düştü. İşte bu. Bir tane şuraya. Dur buraya koymayalım. Şurası güzel. Bir tane daha düşürürse çok güzel olur. Bir de kendi kendine de dökülüyor bazıları yandan. Ah, bir tane daha düştü. Başka. Bu çok fazla fidan. Bir tanesini de şuraya. Bir de şuraya ektim. Koyunları koyun da alalım. Tamamdır. Şimdi hem ilk önce 24 yeter mi ki acaba? Şimdi burası açık kalsın. Ya hayır, yanlış yere koydum. Ben de dedim nasıl bu kadar? Nasıl yükseldim bir an, yatağa çıkmışım. Hiç komik tabii ya. Hala odunumuz yetmiyor. Ya köyler şu kazmalık yerine doğru düzgün odun yok mu? Oluyor muydu ya da tam hatırlamıyorum ya. Olsa da sandıklı köy yok bildiğin. Meşaleler çalalım. Şu ikisi yeter bana. Tavuğu.
Gece oluyor ya. Hileleri açıp her zaman gündüz yapsaydım da kötü olur. Hileli olduğu için videoya uygun olmazdı. Hilelerin kapalı olduğunu da kanıtlarım birazdan. Ya oğlum yeter daha, üf, benim yatağımda uyuyacak şimdi. Buradadır şimdi hileler kapalı yazacak. <coughs> Heh, bak kapalı. Benim yatağımı yatmaya çalışıyor olan biz oluyor. Yok ya. Bunları başka bir yere koyacağım. Yok çok korkunç. Neyle kırılır ki bunlar yani? Normal. Kürek gibi bir şey mi? Kırılırlar. Şimdi şunu şöyle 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 koymadım şöyle. Buraya da televizyon gibi bir şey yaparız. Güzel olur. Eşyalarımı unuttum. Dur, eşyalarım bende mi zaten? Koymamış. <coughs> Aa, sandıklarımı da kullanırım. Fırınımız şurada. Crafting table'ımız ise şurada olsun. Sandıklarımız da şöyle olsa güzel olur. Şimdi çok ihtiyacım olmayan şeyleri koyalım. Çiçekler özellikle hiç ihtiyacım yok. O tohumlar kalsın. Yok. Bir de şunlar. Şimdi şu etlerimizi de pişirelim. Pişirelim. Aa dur, sandalyelerimi koyayım. Ay bir tanesi kalsın. Merdivenler gitsin ya.
<sighs> 3 tane mi var? Yok, yetmeyecek. Yetmeyecek. <gasps> Çok çok. Oh, yetti. Kaç dakika sürmüş? Bu videoda evimizi tamamlayalım. Ben biraz odun kırıp biraz odun kazdım. Ama yeter mi ki? Yetmezse de bir sonraki bölümde tamamlarız. Ben bir yetiyor mu diye bakıp zaten çok az kaldı. O zaman bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın.